Merhaba sevgili takipçilerim. Görüşmeyeli uzun zaman oldu. Gribal bir enfeksiyon geçirdim. Tabii korona değildi ama e, beni gerçekten çok yordu. Bu süre içerisinde bırakın e, hareket etmeyi, günlerce e, öksürükten duramaz halde evde olduğum zamanlarda uyumak, işte olduğum zamanlarda da çalışmak zorunda kaldım. Benim için çok e, zor bir süreç oldu bu aslında. E, bu yüzden her zaman söylüyorum, e, sağlık gerçekten çok önemli. E, sağlığımızı bazen düşünmüyoruz. E, kendimizi yeteri kadar korumuyoruz. Ama e, sağlığımızı kaybedince veya da ciddi şekilde hasta olunca ne kadar kıymetli, ne kadar değerli olduğunu e, çok iyi anlayabiliyoruz. Şimdi benim e, iş yerine gitmeden önce zaman zaman uğradığım Küçükbakkalköy'de e, Meskenler Durağı'nda çok güzel bir yürüyüş alanı var. E, Ataşehir Belediyesi gerçekten burayı çok güzel düzenlemiş. E, insanlar burada yürüyüş yapıyorlar, spor yapıyorlar, e, çeşitli aktivitelerde bulunuyorlar. Genci yaşlısı herkesi burada, burada görebiliyorsunuz. Çok güzel bir ortam, çok güzel ağaçlandırılmış, çok güzel tasarlanmış. E, burayı herkese tavsiye ediyorum. E, ben de e, hastalığım öncesinde zaman zaman burada spor yapıyordum, e, kitap okuyordum. E, çünkü sessiz sakin bir ortam. İnsanın kendiyle baş başa kalabileceği bir yer. E, ama tabii hastalıktan sonra birkaç gün ara verdim. Burayı herkese tavsiye ediyorum. Yer olarak da e, Meskenler Durağı'nda indiğiniz zaman Kayışdağ yönüne doğru yurt içi kargonun aradan girdiğiniz zaman hemen solda zaten parkı görüyorsunuz. E, burası gerçekten güzel bir park. Tabii spor çok önemli. E, ben de birkaç ay önce e, ciddi şekilde diyete başladığımı size söylemiştim. Ama tabii hayatın koşuşturmacası, hafta sonları e, ciddi şekilde çalışmam, e, dolayısıyla özellikle çocuklarla ilgilenmem. E, biliyorsunuz baba olmak kolay bir şey değil. Çocuklarınıza hem anne hem de baba olmak durumunda kalıyorsunuz tek başınıza kaldığınız zaman. Yani bu rolü e, gerçekten e, bunun ne kadar zor olduğunu da net bir şekilde görebiliyorum. Yani hem çalışıp e, hem de aynı zamanda çocuklarla ilgilenmek kolay bir şey değil. E, bu yüzden çalışan anne babalara her zaman Allah kolaylık versin diyorum.
E, bu yürüyüş alanında e, tabii ben de günlük egzersizimi yapacağım. Kendimi çok terletmeden, en azından hazır olabileceğim tarzda bir egzersiz yapacağım, yürüyüş yapacağım. Çünkü yürüyüş çok faydalı. Özellikle buranın da e, güzel ağaçlandırılmış olduğu için bol oksijenli bir havası var. E, bu da e, çok keyifli gerçekten yürüyüş yaparken. E, sevgili dostlar, spor hayatımız için çok önemli. O yüzden yaşlanmadan önce, daha gençken spora başlamamız lazım. Sürekli aktif olmamız lazım. Çünkü hastalıklardan kendimizi korumanın en iyi yolu spor yapmak, aktif kalmak. Bunun için de bu tarz yerlerin, bu tarz parkların ülkemizde her şehirde, İstanbul başta olmak üzere çoğalmasını diliyorum. Çünkü insanlar şehrin koşuşturmacasından, iş hayatının yoğunluğundan dolayı bu tür fiziksel aktiviteleri, aktiviteler için zaman bulamıyorlar, mekan bulamıyorlar zaman bulsalar da. Bu tip alanlar bu işin oldukça iyi. Her zaman söylüyorum, yine söyleyeceğim. Videomu izledikten sonra beğenip kanalıma abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.